Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox TV'nin yeni yayın hayatına başlayan mükemmel dizisi El Kızı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dün akşamki ilk bölümüyle gündeme damga vuran dizi herkes tarafından büyük beğeni topladı. Oldukça güzel reyting toplayan dizi bakalım önümüzdeki haftalarda da başarısını sürdürebilecek mi? Herkes El Kızı'nın konusunu ve kadrosunu çok beğendi. Umarız başarısı gelecek haftalarda da böyle devam eder. Tabii ki eğer diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.